Olarak verimli topraklara sahibiz. Maalesef işte devletin de burada bir çalışması olması gerekiyor ki verimler daha çoğalsın. Sadece Hoçvan Dernekler Federasyonu olarak değil, bölgedeki bütün federasyonların bir araya gelip bölgedeki çalışmalarla alakalı hep kes elini taşın altına sokmalı. Sadece Hoçvan Dernekler Federasyonu değil. Biz bunun öncüsü olabiliriz. Biz Hoçvan Dernekler Federasyonu olarak bölgenin bütün federasyonlarıyla bir araya gelip bölgede yapılması gereken işleri konuşup tartışıp net bir sonuca vardıktan sonra o bölgede neler yapılması gerektiğini hep beraber yapabiliriz. Öncüsü de olabiliriz biz bu işin.
Derneğinizin merkezi olduğu Esenyurt'ta biliyorsun kayyum atandı. Kayyum atadıktan sonra yani Hoçvan Dernekler Federasyonu tavrı ne oldu? Bundan sonra nasıl devam edeceksiniz?
Şimdi kayyum <clears throat> biliyorsunuz Hoçvan Dernekler Federasyonu olarak her zaman karşı çıktığımız halkın iradesini, bu bir gasp demektir. Hoçvan Dernekler Federasyonu geçmişte olduğu gibi bugün de halkın iradesine gaspın her zaman karşısında olmuştur. İlk kayyumun atıldığında da biz Hoçvan Dernekler Federasyonu onlara kamuoyuna açık ve net tavrımızı göstermiştik. Mitinglerine de katıldık, gerekli nöbetlerine de katıldık. Buradan da hepsinde yer aldık. Bundan sonra da Dernek Federasyonumuz olarak yine aynı şekilde dik duruşumuzu oradan da göstereceğiz. Sadece bu Esenyurt olarak değil, işte Türkiye'nin neresinde olursa olsun, hangi ilinde olursa olsun kayyuma karşıyız biz. Kayyumu kesinlikle kabul etmiyoruz.
Bir soru daha sormak istiyorum. Sanırım yakın zamanda bir seçim bir daha olacak. Aday olacak mısınız?
Yani 6 ay için gelmedim.
Evet.
Tabii ki adayım.
Evet. Bundan sonra çalışmalarınızdan en önemlilerden bahseder misiniz? Hedefiniz nedir? Hayalleriniz nedir?
Bundan sonraki biraz önce anlattığımız gibi hem kurumsal anlamda hem de şu an burslar evet bakıldığında artık oturmuş burslar bir proje değil. Bursları proje haline çevirebilmemiz için Hoçvan Vakfı'nın kurulması gerektiğini inanıyorum. Biz yönetim olarak kendi aramızda bunu konuştuk. Hoçvan Vakfı'nın oluşturulması için adımlar attık. Yani önümüzdeki süreçlerde inşallah bunu gerçekleştirme noktasında Hoçvanlı iş insanlarıyla bir araya gelip bu vakfın nasıl oluşması gerektiğini onunla ilgili bir çalışmalar başlatacağız.
Vakıflar nasıl bir proje? Yani ne yapabilir vakıf federasyondan farklı olarak ne düşünüyorsunuz?
Şimdi vakfınla federasyon arasındaki farkların sizler daha iyi bilirsiniz ki vakıflar her zaman daha bölge anlamında da daha verim sağlayabilecek, vakıf daha iş ortamı daha oluşturabilecek şeylere sahip. Ama federasyonlar daha şartları kısıtlıdır. Evet, STK'ların şartları daha kısıtlıdır, vakıfların şartları daha uygun ve elverişlidir.
Festivali yapmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki festivaller yapılacak yine aynı mevsimde. Ama festival daha kaliteli, daha düzenli bir şekilde yapılmayı planlıyoruz. İnşallah onu da gerçekleştireceğiz. Başka sormak istediğiniz tüm şair ve yazarlarımız için ilk defa gerçekleştirdiğimiz 41. Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı'nda TÜYAP'ta 02-10 Kasım arası Hoçvanlı yazar ve şairler içinde yer alacağı imza gününü düzenledik. Aynı zamanda biliyorsunuz TÜYAP'ta Hoçvan Dernekler Federasyonu ilk sefer bir orada stand kurduk. Hoçvanlı yazarlar için, yazar ve şairler için orada yazar ve şairlerimiz imza günlerini ve kitap satışlarını orada gerçekleştiriyorlar. Bu da bölgemizin ilk standı olarak biliniyor. Şimdiye kadar TÜYAP'ta stand kuran hiçbir STK'mız olmamıştır. Biz ilk olduk yine Hoçvanlı olarak. 6 Kasım Hoçvan Dernekler Federasyonu olarak yine mevcut bize bağlı derneklerin ziyaretlerine başladık. İlk başlangıcı Mucuç Derneğimizle, Beşiktaş Mucuç Derneğimizle başladık. Onun peşinde Höyskar, Körpücük Köyümüzün derneğinde başladık. 30 Ekim ondan sonra hemen ondan sonra da şeyin derneğine <clears throat> Lehimli Derneği'ni ziyaret ettik ve bundan sonraki önümüzdeki süreçte de dernek ziyaretlerimiz devam edecek. Dernek ziyaretlerinden sonra da bizim bir bölgeyle ilgili düşündüğümüz yer alma konusunda bir bölge ziyaretimiz olacak. Bizim
Bölge dediğiniz ne?
Ardahan bölgesinde, Ardahan merkezde yer almayı düşündüğümüz seçim vaadimizde olan bunu gerçekleştirip iş insanlarımızla konuştuk. İş insanlarımız bunu onayladılar. Biz de gidip bir yer bakıp ondan sonra gerekeni yapacağız. Bildiğiniz gibi Hoçvan Dernekler Federasyonu 2019 yılından bu yana öğrenci bursu veriyor. Öğrenci bursları her yıl üstüne artarak geliyor. Bu sene de 220 tane öğrenciye burs vermeye başladık. Pazartesi, geçen hafta pazartesi günü burslarımızı vermeye başladık. Burs ayı 8 ay devam edecek burslar. Ayda 1000 TL olarak ödüyoruz. 4 yıllık üniversite öğrencileri ne burs veriliyor. Bunun için de bölgenin çocukları, okuyan çocukları, üniversitedeki okuyan çocuklara yaklaşık 220 tabii 220 olarak tam net bir rakam vermeye başladık.
Onun dışında bundan sonraki yapacaklarımızla ilgili siz basın mensuplarının sormak istediğiniz sorularınız varsa biz onlara da cevap verebiliriz yönetici arkadaşlarımızla.
Gençlik kollarını kurdunuz mu? Ve kadın kolları kuruldu mu?
Gençlik kolları kurmadık.
Bu konudaki gençlik kolları ve kadın kollarının hizmetlerinden bahseder misiniz?
Gençlik kolları kurmadık. Gençlik kollarıyla ilgili bir çalışmalar başlatacağız. Kadın kollarımız kurulmuş, kadın kolu başkanımız var. Kadın kollarıyla ilgili kadın çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle gençlik kollarındaki amacımız folklor ekibimizin oluşması için ciddi bir anlamda bugün şey veriyoruz, çaba gösteriyoruz. Bu sezona yetiştirmemiz gerekiyor. Aynı zamanda kültür ve sanattaki arkadaşlarımız saz kursları başlattı, saz ve bağlama kursları başlattı. Onlar devam ediyor. İki grup şeklinde gençler ve belli bir yaş grubunun üzerinde bir çalışmamız var.
Futbol turnuvası kuracak mısınız? 21 köy var Hoçvan'ın.
Futbol turnuvasıyla ilgili çalışmalar başlatıldı. Aşkın Başkan
Sayın Başkanım, altyapısı yapıldı, saha tutuldu. Habiplerde altyapısı yapıldı. Şu an hazır durumda. Bu haftaki dernek başkanları da Sayın Başkanımızın yapacağı toplantıda Sayın Başkanların karar vereceği tarihte futbol turnuvası başlayacak. Hazır şu an altyapısı bitti.
Ben biraz size sormaktan ziyade yapılması gerekenle ilgili her zaman bu ve buna benzer yerlerde toplantılar olunca Hoçvan'ın biraz daha kurumsallaşmasından yani bölgede böyle etkisi olan, bilinen ama biraz daha böyle projeleriyle ön plana çıkılması gereken bir federasyon olarak düşünüyorum. Çünkü çok farklı bir imajı var federasyonun. Ben bir kere kurumsallaşmasından yanayım. Bunu geçen sefer de dile getirdim. Bir ciddi anlamda web sitesinin olması gerekiyor. Bu web sitesinin yanında oradaki bütün başkanların oraya eklenmesi ve her başkanın oraya bir yazar olarak eklenmesi ve herkes başkanı olduğu derneğin sorunlarını dile getirmesi gerekiyor. Artık böyle birbirlerine didişmekten ziyade oraya gidip oradaki yazınsal anlamda orada olması gereken yazıları okuyup yapılması gerekenlerin yapılması gerekiyor. Ve Hoçvan'ın ciddi anlamda bir yazılı basının çıkarmasından yanayım. Hoçvan gazetesi şu anda kimin elinde bilmiyorum. Kim yazıyor, ne yapıyor kendine göre. Hoçvan, lütfen Hoçvan'ın bir o basınını ele alın ve Hoçvanlar oraya yazsın. Hoçvan'ın yazarları, çizerleri, iş adamları, Hoçvan'ın tarımı, biraz önce başkan da bahsetti. Hoçvan Devasa bir yer, çok verimli bir toprak ve hiçbir şey ekilmiyor. Ben biraz artık klasikleşmiş, kötümseme anlamda demiyorum. Yapılması gereken üzerine farklı bir şeylerin ekilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ne anlamda? Yani bir kere ben tarımsal anlamda Hoçvan'ın artık böyle bir öncü anlamda ne yapılabilir? Eğitim anlamda oraların okullaşması, liselerin yapılması, o çocukların okulların düzeltilmesi, artık oradan göçten ziyade buradan oraya gidilmesine yönelik bence federasyon biraz oradaki şeylere yönelik projelerini aktifleştirmesi gerekiyor. Artık yani burs verdik, şunu yaptık, tamam çok güzel, katılıyorum. Yani ben gittim oradaki okulları da gezdim. Hoçvan'ın 21 tane köyüne gittim ben. Okulların hepsine özellikle baktım. Yani harap durumda. Sadece bu Hoçvan'la ilgili olan bir şey değil. Ardahan'ın, Kars'ın diğer köyleri de öyle. Ama ben diyorum ki Hoçvan buna bir ön ayak olabilir, bir önderlik yapabilir. Bir evet Hoçvan yaptı, biz niye yapmayalım diyebilir. Oradaki okulların, oradaki öğrencilerin biraz el atılması gerektiğini düşünüyorum. Yani biraz daha Hoçvan'a yönelik projeler diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Şimdi kurumsal anlamdaki Hoçvan Dernekler Federasyonu siz de biliyorsunuz bölgenin... Merhaba, <clears throat> çok kıymetli basın emekçileri. Hepiniz hoş geldiniz. Özellikle yaklaşık 15-20 gün önce aramızdan ayrılan çok Hoçvan'ın emektarı rahmetli Yusuf Şit'i burada anıyoruz. Nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Hoçvan için çok emektarlık yaptı, emektarıydı. Hoçvan Dernekler Federasyonu olarak da biz onun adını bir yerde yaşatacağız Allah'ın izniyle. Değerli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Biz Hoçvan Dernekler Federasyonu 25 Ağustos'ta olağanüstü kongreyle Hoçvan'ın delegasyonunun bizi teveccühüyle bizler seçildik. Biz seçildiğimiz ilk günden bu yana neler yaptık, neler ettik, bunları süreç içerisinde hepsini sizinle paylaşacağız ve kamuoyuna duyuracağız. <clears throat> Hoçvan Dernekler Federasyonu'nun <clears throat> yönetimi 2 Eylül'de Beykoz, Kars Ardahan, Iğdır bir etkinliği, çayır etkinliği vardı. Çayır etkinliğine katıldık. 2 Eylül Neboğlu Köyü'nün derneğimizin düzenlediği pikniğine katıldık. 15 Eylül Sırpet, Beberek, Samanbeyli, Döşeli köylerimizin düzenlemiş olduğu pikniğe katıldık. 15 Eylül Hoşvet Yönetim Kadın Kolları olarak Hoçvanlı kadınlara bir araya gelerek kadınların düşüncesini, kadınlarla neler yapılabileceğini, kadın kollarının nasıl çalışacağıyla ilgili bir kahvaltı düzenledik. 16 Eylül <clears throat> Hacıali köyümüzün düzenlediği Dengbej gecesine katıldık.
17 Eylül Çekmeköy Belediye Başkanımız değerli hemşehrimiz Sayın Orhan Çerkez'i makamında ziyaret ettik. 24 Eylül Lehimli köyümüzün düzenlemiş olduğu geleneksel pikniğe katıldık. Yine 24 Eylül Federasyonumuzun bağlı dernek başkanlarımızla tanışma gündemli yemekli toplantımızda bir araya geldik. Dernek başkanlarımızla önümüzdeki süreci değerlendirerek iyi bir verimli bir toplantı elde etmiş olduk. 6 Ekim Hoçvan Başkanımızla Kültür Sanat Başkanımız Murat Zorba ile yönetim timimiz Hoçvan'ımızın birbirinden değerli sanatçı yazarlarıyla bir kahvaltı düzenledik. Ve 6 Ekim Hoçvan Dernekler Federasyonumuz <coughs> siyasetçi yazar Mehmet Karadağ'ın imza gününe katılım sağladık. 8 Ekim Kocaeli Derince Belediye Başkanımız hemşerimiz Avukat Sertif Gökçe'yi makamında ziyaret ettik. Federasyon olarak öğrenci burslarının destek olması için düzenleyeceğimiz kahvaltıya davet ettik. 9 Ekim Beykoz Belediye Başkanı Sayın Alaaddin Köselli'ye, Hoçvanlı hemşerimiz Beykoz Belediye Meclis Üyesi kıymetli Mevlüt Yıldız'la birlikte makamında ziyaret ettik. 9 Ekim Salı Sarıyer Belediye Başkanı Mustafa Oktay Aksu'yu makamında ziyaret ettik. 9 Ekim Sarıyer Belediyesi Muhtarlık Müdürü Ardahanlı hemşerimiz Güven Doğruyol'u makamında ziyaret ettik. 11 Ekim Sancaktepe Belediye Başkanı Sayın Alper Yeğen'i makamında ziyaret ettik. 12 Ekim'de Esenyurt Belediyesi Başkan Danışmanı Engin Doğru'yu makamında ziyaret ederek eğitime destek kahvaltımıza davet ettik. 12 Ekim Göle Kadın Kooperatif Başkanı Türkan Deli'yi ziyaret ettik. Yine aynı şekilde 12 Ekim Esenyurt Belediyesi Esnaf Koordinatörü Ercan Öztürk'ü makamında ziyaret ederek eğitime destek konusuna davet ettik. 12 Ekim Göle Dernek Başkanı Bilek Sarıtaş'ı ziyaret ederek 12 Ekim Ardahan Kültür Evi'ni ziyaret ederek öğrencilerimize destek olması için düzenleyeceğimiz kahvaltı programına davet ettik. Yine 12 Ekim Damal Dernekler Federasyonu Bu süreç içerisinde sırayla 12 Ekim'lerde Esenyurt'ta sivil toplum kuruluşlarının çoğunu ziyaret ederek düzenleyeceğimiz kahvaltıya davet ettik. 16 Ekim Federasyon olarak üniversite öğrencilerimize destek olmak için belediye başkanlarımızın, tüm STK'larımızın ve değerli iş insanlarımızı, muhtarlarımızı, basın mensubu arkadaşlarımızı ve bölge sanatçılarımızı, Hoçvanlı hemşilerimizi ve tüm üyelerimizi, tüm katılımcı dostlarımızı olduğu bir kahvaltı düzenledik. 17 Ekim Hoçvan Erdemli Yardımlı ailesini ziyaret ettik. 18 Ekim Kültür Sanat Başkanımızla Serhat Tohum hocamız eşliğinde bağlama kurslarımız, Serhat Tohum hocamızla eşliğinde bağlama kurslarımızı tüm hızıyla devam etmek. 27 Ekim Federasyonu kurucu ve yol haritasına katkı sunmuş kurucu başkanlarımız, geçmişten bugüne emek veren tüm başkan ve yöneticilerimizi aynı zamanda mevcut köy dernek başkanlarımızla bir araya gelerek kahvaltılı istişare toplantımızı organize ettik. Bu kahvaltıda Hoçvan Dernekler Federasyonu tüzüğünde mevcut olan Hoçvan Danışma Kurulu'nu özellikle bunu konuşup ve Hoçvan Danışma Kurulu'nun oluşması için de yönetim alacağı kararla önümüzdeki hafta Hoçvan Danışma Kurulu'nu oluşturacağız. Şimdi Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri de bu
Kas hastası.
Kas hastası ve sema hastaları var biliyorsunuz. Bizde Hoçvan'la da bir tane kas hastası çocuğumuz vardı geçen hafta. Onunla ilgili bir gece düzenledik. Bu gecede de ciddi anlamda bir bağış toplandı. Aynı şekilde bu bağışın bir kısmında yönetici arkadaşlarımız üstlendi. O yüzden bununla ilgili çalışmalarımızda bu yapabileceğimiz bu tarz şeylerle ilgili de bunları da daha da çoğaltacağız.